Ve tarım sektörünün finansmana erişimini kolaylaştıracak Tarım Kefalet Destek Programı İstanbul'da tanıtıldı. Program kapsamında ilk aşamada otuz milyar liralık tarımsal krediye teminat sağlanacak.
Bankalarımızın ve reel sektörümüzün değerli temsilcileri.
İbrahim Yumaklı'nın katılımıyla İstanbul Finans Merkezi'nde Tarım Kefalet Destek Programı tanıtımı ve imza töreni düzenlendi. Programda tarım sektörünün finansmana erişimini güçlendirecek yeni model kamuoyuna duyuruldu. Alpaslan Çakar, tarımın sadece ekonomik bir faaliyet olmadığını, gıda güvenliği ve stratejik bağımsızlık açısından kritik bir alan olduğunu vurguladı. Çakar, iki bin yirmi beş yılında tarım sektörüne kullandırılan kredilerin yüzde kırk bir arttığını, sektörün bankacılık içindeki payının yüzde yedi seviyesinde olduğunu belirtti.
Enflasyondaki değişimlerdeki tarımın etkisi dikkate alındığında gıda güvenliğinin hayatiyeti çok daha ön plana çıkmış durumda. Özellikle güvenilir, sürdürülebilir, besleyici, fiziki ve maddi anlamda da ulaşılabilir gıda bir ülke için en değerli kavramlardan bir tanesi.
Kadınların ve gençlerin tarımda daha aktif rol almasının önemine dikkat çeken Çakar, bu paketin finansmana erişimde ciddi katkı sağlayacağını ifade etti.
Türk tarımında ölçek ekonomisi, yaşlanan nüfus, kırsaldan kente göç vesaire kavramlar dikkate alındığında kadınlarımızın ve gençlerimizin tarım sektörünün önemli paydaşı olması ve tekrar orada proaktif olmaları hakikaten çok önemli. Bu paket finansmana erişim noktasında buna çok ciddi destek sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Erdoğan Özegen ise programın doğrudan tarım sektörüne odaklanan özel bir model olduğunu söyledi.
K G F olarak teminat yetersizliğinde bulunan çiftçilerimizin ve finansmana erişimde zorluğu olan yine tarım sektöründeki KOBİ'lerimizin finansman maliyetlerini düşürmeyi ve böylece sürdürülebilir bir tarım ekosistemine güçlü katkı sunmayı temel hedef olarak bu programda görüyoruz.
Özegen, K G F olarak bu adımı sadece bir finansman programı değil, üretimin sürdürülebilirliğine ve gıda güvenliğini stratejik bir destek olarak gördüklerini belirtti. Program kapsamında işletme kredilerinde yirmi dört aya, yatırım kredilerinde altmış aya kadar vade imkanı sunulacak. Destek programıyla on iki aya kadar ana para ödemesiz dönemde uygulanacak. Açılış konuşmalarının ardından Türkiye Bankalar Birliği ve Kredi Garanti Fonu temsilcilerinin yer aldığı törende protokol imzaları atıldı. Tören toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi. Yeni programın tarımda üretimin sürdürülebilirliğine ve sektörün finansman yapısının güçlenmesine katkı sağlaması bekleniyor.